Evet, uyku hijyeni önemli bir kavram. Çünkü iyi bir uyku için yapılması gereken şeyler var. Şimdi bunlar standarttır. Yani her türlü uyku sorununda ilk önce bizim baktığımız şey uyku hijyenidir. Uyku hijyeni iyi olmayan birisinin uyuyamamasını normal karşılamak gerekir. İyi bir uyku için bir kere günlük bir miktar egzersiz yapmak gerekir. Ama egzersiz derken kendinizi paralayan böyle yoğun bir antrenmandan bahsetmiyorum. Alkol, nikotin, kafeinden uzak durmak gerekir. Özellikle de yatmadan önceki birkaç saat içerisinde. Yatmadan önce ağır şeyler yememek gerekir ama hafif bir şey atıştırmak uykuya iyi gelebilir. Yatağa sadece uyku için gidilmesini isteriz. Yani normal şartlar altında yetişkinlerde yatağa gitmenin uyku ve cinsellik dışında bir sebebi olması gerekir. Çocuk ve gençlerde de yatağa uyku için gidilir. Dolayısıyla uyumayacaksanız yatağınızda vakit geçirmeniz önerilmez. Yani yatağa gittiğinizde uykunuz gelmiş olacak ve uyuyacaksınız. Amaç bu. Uyunulan ortamın sessiz ve karanlık olması gerekir doğal olarak ve etrafta dikkat dağıtacak şeyler olmaması gerekir. Mesela çocuklar veya yetişkinlerde de aynı şey aslında. Uyumaya çalıştığınız yerde yanınızda telefonunuz, işte önünüzde bilgisayarınız, orada televizyonunuz var ise o zaman tabii uyumanız çok daha zordur. Bir de bazı durumlarda mesela uykudan yarım saat kadar önce alınan ılık bir duşun işe yaradığını görüyoruz. Tabii aynı zamanda yatağın da önemli olması, yani yatağın da sağlıklı olması lazım. Çünkü bazı yataklarda ve bazı yastıklarda uyuyamazsınız. Dolayısıyla fiziksel şartlar sağlanacak ki uyku sorunlarının temel, yani en basit nedenlerini ortadan kaldırmış olalım. Peki çocuklardaki uyku sorunlarını nasıl gruplandırabiliriz? Şimdi az uyuma, çok uyuma, uyku ritminde bozukluklar, uykuda yaşanan sorunlar olarak ele alabiliriz uyku sorunlarını. Şimdi bu uyku sorunları ana sorun olabilir veya diğer sorunlara bağlı olabilir. Yani mesela kaygı, depresyon, ilaç kullanımı, yedikleriniz, içtikleriniz diğer hastalıklardan ortaya çıkabilir veya ana sorun da olabilir. Her zaman aynı şekilde görülmese de genelde kaygı sorunu olanlar uykuya geçerken zorlanır, depresyon olanlar ise erken uyanır. Yani bu %100 böyle olmamaktan beraber en sık gördüğümüz tablo budur. Ama bazen özellikle gençlerde böyle atipik depresyon dediğimiz durumda olanlarda ise normalde hani depresyondaki insanın az uyuması beklenirken bunlarda da aşırı uyuma görülebilir. Dolayısıyla yani sadece bakarak ne olduğunu tarif etmek zor ama uyumayan bir kişinin biz tabii ne yaptığını sorarız. Çünkü uyumayıp yatağınızda yatıp kafanızdan kaygılı şeyleri geçirmek ayrı bir şeydir. Uyumadığınız sırada çok eğlenceli işler yapıyor olmanız farklı bir şeydir. Eğer kişi birden uykusu azalır ve o sırada da böyle çok eğlenceli şeyler kendisi açısından yapmaya devam görürsek o zaman daha çok ne aklımıza gelir? Mesela manik atak aklımıza gelebilir. Dolayısıyla bu başlangıcı ne yaptığı, nasıl gittiğine bakmamız gerekiyor.